Merhabalar değerli dostlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları küresel piyasalara damga vurdu diyebiliriz. F E D faiz indirimi hazırlığında e, faiz artışları durdu. Bir anda tabii e, higher for longer diye uzun süredir e, uzun süre faizlerin yüksek kalacağını söylüyordu F E D. Tabii burada yüksek de tartışmalı. Yani hala yüksek aslında. Uzun yıllar sıfır nokta yirmi beş e, civarında seyreden e, sıfıra yakın faiz politikası e, yavaş yavaş e, hayatımızdan çıktı ve yüzde beş gördü on yıllıklar. Burada da e, açıkçası piyasayı üç nokta sekizin üzerinde beklemiyordu çoğu kurum. Ama biz yukarı yönlü bir e, bacak olabileceğini düşünüyorduk. Biraz daha belki yukarı çıkma ihtimali vardı ama e, yüzde beş bile küresel sistemi titretmeye yetti. Ve F E D hızlı bir şekilde enflasyonun aşağı geldiğini görünce bir pivota girişti. Önümüzdeki dönem şu anda üç tane yirmi beş baz puan, hatta seksen baz puan toplamda fiyatlanıyor. Bu tabii işte bu hafta kişisel tüketim endeksi, harcamalar endeksi gelecek. Core P C E, oradaki veriler önemli olacak ama enflasyonun hızlıca geri geldiğini, aşağı geldiğini bir süredir tahmin ediyorduk. Yayınlarımızda da bunu sizle paylaşıyorduk. Şimdi bu küresel tarafa değineceğiz. Buradaki tabii tablo kripto tarafına, borsa, NASDAQ tarafına e, olumlu etki etti. Alman borsası DAX rekor kırdı. Tüm zamanların rekorunu. Dow Jones Amerikan Sanayi Endeksi tüm zamanların rekorunu kırdı. Bunlarla ilgili detaylara değineceğiz ama ben bize gelmek istiyorum. Borsa İstanbul'a gelmek istiyorum. Borsa İstanbul'da e, bu hafta e, Moody's beklentisi kondu. Yani açıkçası piyasa sıkıştı. sekiz haftadır yaklaşık iki yüz doksan ile iki yüz altmış dolar arasında sıkıştırıldı piyasa. iki yüz altmış dolara iki üç kere dokunduk ve orası aslında sağlıklı bir dip oluşumu var gibi gözüküyor. Ee, ve endeks işte T L bazlı sekiz bin sekiz bin yüz direncini kırdığı zaman daha da rahatlayacağız. Ve bence bir süre daha belki bu Moody's haberini piyasa yapıcı kullanmak ister. Buradaki e, oluşan depresif havayı kullanmak ister ama sanki yavaş yavaş yukarı böyle bir e, atak bizde de gelecek gibi. E, burada da tabii e, geçen hafta ben e, piyasa psikolojisiyle ilgili konuştum ve çok olumlu bir geri besleme aldım. E, borsanın B'sinden e, anlamayan <laughs> dostlarım var. Kendileri bana çok olumlu istifade ettiklerini söyleyince biraz bu konuyu derinleştirmek isterim bu hafta. E, ve buna da Borsa İstanbul analiziyle devam etmek istiyorum. Dediğim gibi sekiz haftadır bir e, iki yüz doksan iki yüz altmış dolar aralığında sıkıştı borsa. Peki biz burada ne yapmalıyız? Yani burada artık böyle devamlı ekran izleyip işte çok düştü, şöyle oldu, böyle oldu diye böyle karalar mı bağlamalıyız? Yoksa bunun aslında bir e, her e, tehdidin Çince'deki ke-, e, işte tehdit, e, kriz kelimesi hem tehdit hem fırsat anlamına gelir. E, genel e, şeyiyle, kanısıyla Acaba buradaki e, tehdidi fırsata nasıl çevirmeliyiz? E, karşıt yatırım burada düşünülebilir mi? Mesela işte e, bin sekiz yüzlü yılların sonunda Rothschild'lerin, e, Henry Rothschild'ti yanlış hatırlamıyorsam, e, sokaklarda kan varken satın almalısın diyordu. Ben de bunu hep e, yayınlarda korkuyu satın almayı öğrenmeliyiz diye e, söylüyorum. E, Warren Buffett işte herkes e, aç gözlüyken korkmalısın, herkes korkuyorken aç gözlü olmalısın der. Dolayısıyla karşıt yatırım aslında şu anda bence Borsa İstanbul'daki en doğru psikoloji. Alımların zamana yayıldığı, efendime söyleyeyim bu psikolojinin yani devamlı böyle baskılanan borsa endeksinin hiç çıkmayacakmış gibi hissettiren, borsa endeksinin aslında borsadaki algının çok hızlı değişebildiği. Bakın bir iki günde Perşembe Cuma bir alım geldi bir anda ve herkes bir anda değişti farkındaysanız. Dolayısıyla buradaki şu anda temel tabii sınırlayıcı e, faktör Moody's'in raporu değil. Zaten oradan olumsuz bir şey de çıkmadı bu arada. Sadece Moody's kararını sonra açıklayacağını söyledi ki istatistik anlamda da baktığımızda genelde Fitch tarafından ilk e, faiz artışı e, açıklaması gelmiş. Bunu e, da ilave etmek lazım. E, Twitter'da değerli dostum Kamer paylaşmıştı, bunu görmüştüm. Dolayısıyla böyle bir ortamda biz karşıt yatırımı, yani kademeli maliyet yapmayı, efendime söyleyeyim, e, özellikle potansiyeli olan, önümüzdeki dönem potansiyeli olan, e, işte ilk etapta yabancının geleceği sektör genelde bankacılık olur. Biz de iki üç hafta önce e, bankacılık sektörünü dört büyükler olarak e, anlatmıştık. E, bankacılık sektörü mesela bu iki haftada yüzde on beş yaptı. Ha, burada mesela V I O P tarafında daha güzel bir kar olur ama Spot'ta da bu tarafta mesela alınan kar gene potansiyeli olan diğer sektörlere e, yöneltilebilir. Kademeli bir e, maliyetlenme çok mantıklı. Yani herkes aynı fikirde şu anda düşüş şeyindeyse o zaman herkesin aksine bir strateji üretmek lazım. Çünkü e, borsada e, değer yaratan genelde karşıt yatırım mantığının doğru kullanılması oluyor. Neden? Örnek vermek istiyorum. Mesela <clears throat> e, bin dokuz yüz seksen yedi çöküşünde e, Kara Pazartesi diye geçer. Dow Jones Endeksi bir günde yüzde yirmi iki düştü. Gene bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dört ayı piyasasında e, yirmi iki ayda borsalar yüzde kırk beş düştü. Mesela Warren Buffett burada bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dörtte e, Washington Post'u alıyor ve ha, orada tabii değer analizi yapıyor. Diyor ki ben bunu hani şu anda değerinin altında alıyor ve e, Washington Post'u daha sonra e, aldığı hisseler yüz kattan fazla gidiyor. Yani orada herkes korkup şey yaparken e, bu e, şeyi e, ne derler bu tehdidi e, böyle e, herkes korkuyorken hakikaten o açgözlü davranıp alımını yapmış.
Başka bir örnek mesela verelim. on bir Eylül işte İkiz Kulelere saldırı oldu. on bir Eylül'den sonra havacılık sektörü çöktü. Ve ondan sonra bizim de tam genç olduğumuz zamanlar Boeing hisseleri mesela bir sene boyunca düştü. Yani dibi bulması bir sene sürdü Boeing hisselerinin. Ama sonraki beş yıl dört kattan fazla çıktı. Yani dolayısıyla e, burada karşıt yedim. Mesela şu anda borsada ne var? İşte sekiz haftadır devamlı dayak yiyen bir borsa var. Moraller bozuluyor, insanlar hatta yani e, Allah göstermesin e, işte iki hafta önce İzmit'te bir müdürümüz e, iki milyon borçla borsaya girmiş ve intihar etti. Yani bu tarz, tabi bu ayrı bir örnek ve hani gerçekten e, borç parayla veya krediyle veya işte kısa sürede zengin olma hayaliyle bir, e, gelinecek bir yer değil borsa. Yönetilebilir risklerin alınacağı ve orta ve uzun vadede aslında bu yönetilebilir riskleri iyi yayarsanız, iyi e, buradaki varlıklarınızı iyi tahsis ederseniz e, çok da iyi getirisi olacak bir yer açıkçası. Dolayısıyla burada herkesin korktuğu, herkesin e, sindiği bir ortamı avantaj olarak görmeliyiz. Bunu kademeli bir maliyet yapma. Şimdi burada şu anda mesela bizim borsa için en önemli şey ne? Faiz. Bakın faiz kararı ne olacak? Bu hafta Perşembe günü faiz kararı var. Beklenti iki yüz elli baz puan. Bir ihtimal beş yüz baz puan gene geçen seferki gibi sürpriz artışı olabilir. Ama burada mesela bizde de faiz artışı artık evet biz bir etkilerini gözlemleyeceğiz. Bir gö- duracağız, bakacağız derlerse borsaya alım gelir bence. Dolayısıyla biz artık yani hani faizle ilgili şunu da eklemek istiyorum. Bu çok önemli. Ee, az önce değerli bir dostumla konuşurken kendisi de aynı fikirdeydi. Ee, dün e, Merkez Bankası Başkanı'nın bir röportajı vardı Ahmet Hakan'a ve orada e, bu hala şaşıyorum işte bu fa- şeyle hala T L'ye nasıl dönmüyorlar şeklinde, döviz e, nasıl alıyorlar şeklinde böyle bir ifadesi vardı. Sistemkar. Burada şunu anlıyoruz. Demek ki kur korumalı mevduattaki azalma, e, yani kur korumalı mevduattaki dönüşümün e, hızı azaldı. İlk etaptaki iştah yok şu anda mevduata geçişte. E, demek ki artık e, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Merkez Bankası Başkanı'na ve işte yön-, ekonomi yönetimine verilen faiz sınırının limitinin mü-, e, müsaadesinin sonuna yaklaşıyoruz. Bu çok önemli. E, bence bunun vermiş olduğu bir stres var. Elbette işte şirketlere verilen ayrıcalıklar, vergi istisnaları vesaire kalkarsa nasıl olur bunu görmek lazım ama kimse de e, yediği ayazı unutmuyor. Herkes enflasyonun beklentilerinin gerçek değeri yansıtmadığının farkında ve enflasyonla ilgili e, Şu anda piyasadaki yüklenen e, atmosferin aksine geçmişten gelen bir enflasyon e, alacağının olduğunun da farkında. Kurdaki baskının da farkında. E, buradaki eğer faiz e, bir çıkmaza girerse buradaki tablo tabii biraz daha e, yani farklı olabilir. E, ancak faizdeki e, sınırın sonuna gelinmesi belki de borsa için olumlu olacak. Dolayısıyla biz borsa tarafında bunu e, zamana yayarak bir kademeli alım stratejisiyle bence kendi lehimize çevirebiliriz diye düşünüyorum. Gene bir örnek vereyim. Templeton Growth Fonu vardır. bin dokuz yüz elli dört doksan iki arasında. bin dokuz yüz elli dörtte e, bu fonun A sınıf hissesine on bin dolar yatıran bir yatırımcının bin dokuz yüz doksan ikide iki milyon doları oluyor. E, yani bu tarzda böyle e, uzun vadeli yatırımların, doğru yatırımların tabii ki yani e, kulaktan duyma vesaire değil, daha böyle profesyonel e, işte eğitimlerle ve işte e, veya işte aracı kurumların, bankaların e, raporlarının böyle biraz daha e, detaylı şekilde incelenmesi sonucu ortaya çıkacak tabloyla işte e, mesela bu Templeton gibi uluslararası yatırımcılığın mimarı bu adam. E, hisselere yatırım yapanlar orta ve uzun vadede gerçekten iyi getiri elde edebiliyorlar değerli dostlar. E, buradaki karşıt yatırımın şeyini iyi anlattığımı düşünüyorum. Dolayısıyla e, Çince'deki işte kriz, tehdit, fırsat üçgenini burada da iyi kullanmak gerekiyor. Her tehdidin altında bir fırsat yattığını unutmamak gerekiyor. Şimdi yurt içi tarafı bu şekilde. Yurt dışı tarafına bakacak olursak e, yayının başında da dediğim gibi e, Powell'ın e, açıklamaları oldukça olumlu. Zaten bir süredir biz burada olumluyuz biliyorsunuz. üç tane hisse söylemiştim. Bunlardan C L S K yüzde elliye yakın bir getiri elde etti. E, Mara ve Riot'ta gene yüzde yirmi yirmi beş civarında. Mara bence bu hafta iyi olacak. Riot da iyi olacak diye düşünüyorum. Çünkü Bitcoin ile ilgili ben pozitif beklentim var ve Bitcoin e, her ne kadar düzeltmeler olabilir ama şu anda bu sene en fazla getiriyi o elde etti. E, altın tarafı da belki bu işte önümüzdeki dönem e, faizlerin azalması, on yıllıklar üç doksana kadar düştü. Altın tarafı için e, biz pozitifiz bir süredir biliyorsunuz. E, burada e, özellikle iki bin yetmiş iki bin seksen direncinin geçilmesi gerekiyor ons altın için. E, kısa vadede belki Fed baskılamak isteyebilir. Amerika şu anda gerçekten geçen e, haftaki e, iştahımızı biraz e, şey yaptı, kırdı ama değerli metallerde de e, mesela Palladium'da bu hafta bir günde yüzde on iki değer artışı vardı. E, artık sanki böyle yeni bir trend başlayacak gibi e, gözüküyor. Özellikle bu artık faiz artırımlarının da sonuna gelindiği için e, belki işte e, ortaya çıkacak tablo, petrol tabii burada önemli olacak. Resesyon e, tarafı önemli olacak. E, deflasyon tarafı önemli olacak. Petrolün gidişatı yetmiş iki doların altında tabii petrol gerçekten satış yiyebilir değerli dostlar.
Dolayısıyla e, hala Nasdaq'ta e, pozitifiz özet olarak. Sene başından beri zaten biliyorsunuz yurt dışı borsalarında biz pozitiftik. E, Dow Jones e, tüm zamanların rekorunu kırdı. Bir zamanlar Borsa İstanbul DAX ve Dow Jones'la e, koreleydi. E, ama yurt dışı ile olan korelasyon kayboldu diyebiliriz son dönemde. Alman borsası DAX işte gene çok koreleydik. Özellikle iki bin sekiz krizi sonrası. Tüm zamanların rekorunu kırdı. Birkaç gündür rekor kırarak gidiyor. Darısı BIST'in başına diyoruz. Yani BIST için de karalar bağlamaya gerek yok bence. Az önce de söylediğim gibi biraz daha böyle e, zamana yayılmış kademeli makul bir stratejiyle hareket edilirse orta uzun vadede bence çok faydalı olacak diye düşünüyorum. E, önümüzdeki dönem gelişmiş ülkeler faiz indirimlerine başlayacak şu anda. Hatta e, ilk çeyrek sonu gibi e, başlama ihtimali var. E, Amerika tarafının. Burada tabii sert faiz indirimlerinin gelmesi pek hoş olmayabilir ama o döneme kadar en azından e, yukarı bir e, atak bekliyoruz. E, dolayısıyla şimdilik e, o tarafta da sene sonu mevsimsellik itibariyle de pozitif olduğumuzu ifade etmek istiyorum değerli dostlar. E, son olarak şunu eklemek istiyorum. Özellikle şirketler için arbitraj olayının iyi e, irdelenmesi çok önemli. E, geçen sene yaptığımız bizim G B P U S D analizi e, bir sıfır dörde düşüş ve ardından yukarı tepki. Gene Euro'nun birinin altına gelmesi analizi altı ay önce yapmıştık. Burada fark yaratan e, şirketler olduğunu görüyoruz. E, dolayısıyla burada şirketlerin bence C F O'ları e, arbitraj olayını iyi yönetmeleri gerekiyor. Tesla'nın bile bilançosuna baktığınızda buradan zarar ettiğini görüyorsunuz. E, özellikle arbitraj konusunda şirketlerin bilançolarını zenginleştirmesi, e, zaman e, değişkenini e, döviz tarafında lehine artı olarak yazdırması açısından iyi irdelenmesi gerekiyor. E, bu konuda da yardıma ihtiyacı olan varsa biz de lütfen irtibata geçsin diyorum. Saygılar sunuyorum. Saygılar e, ve herkese güzel bir hafta diliyorum. Umarım e, pozitif e, haberlerin olacağı önümüzdeki hafta endeksin sekiz bin yüzün üstüne yerleşeceği bir hafta olur. Allah'a ısmarladık.